Herkese selam. Şimdi bugün bir deneme için motosiklet çıkarıyorum. Aslında bir deneme değil, iki deneme yapacağım. Birincisi D J I'ın Mic Mini mikrofonunu satın aldım. Önce Mic ikisini satın almıştım. Şimdi Mic Mini'sini satın aldım. Onu deneyeceğim. Acaba rüzgarı nasıl kesiyor, sesi nasıl alıyor vesaire gibi özelliklerine bakacağım. İkincisi Mayıs ayında yapmayı planladığım bir dokuz on günlük bir tur var. O tur için çeşitli ayarlamalar yaptım motorun üstünde. İşte böyle bir ikinci kamera koymak, sırt çantasına bir kamera aparatı yerleştirmek vesaire gibi. Oluyor mu olmuyor mu, neleri düzeltmem lazım onu deneyeceğim. Yani bugün sanki uzun bir yola çıkmışım, bir haftalık tur yapıyormuşum, onun herhangi bir günüymüş gibi deneme yapacağım. Normalde böyle kervan yolda düzülür mantığıyla ben işlerimi hallederim ama motosikletle seyahat ederken bu sefer biraz daha planlı olayım. Hani hangi kamerayı kullanacağım, nasıl kullanacağım, hangi aparatı takacağım, fotoğraf makinesi nasıl kullanacağım vesaire. Bunları bir deneyeyim. Nerede problem var, nerede bir sıkıntı var onları da denedikten sonra tespit edeyim ve problemleri çözmeye çalışayım şeklinde bir yol izlemeye karar verdim. Bir iki dakika, üç dakika içinde yola çıkacağım. Motoru da yaklaşık bir, bir aydır falan çalıştırmıyordum. En son Datça'ya gidip gelmiştik. O zaman kullanmıştım. Ondan beri çalıştırmıyordum. Şimdi bayram öncesi, bugün günlerden Perşembe, yarın Cuma. dokuz gün oldu zaten, muhtemelen bayağı kalabalık olacaktır. Bayram öncesi bir deneme yapayım dedim. Yarın trafiğe çıkmayı pek tercih etmeyebilirim. Hadi bakalım başlayalım. Deneme nasıl olacak?
Şimdi hem biraz gidip hem de anlatayım bakalım. Bana rüzgar sesi fazlasıyla geliyor. Herhalde bu hızlarda bu yeni D J I Mic Mini'nin hem ses alma performansını hem de gürültü engelleme performansını net olarak gösterir. Bunda iki tane gürültü engelleme seçeneği var. Düşük ve yüksek olacak şekilde. Mini ikide akıllı gürültü engelleme vardı. Onunki gayet sorunsuz çalışıyor. İşini başarıyla yapıyor. Ama bunun nasıl olduğunu bilmiyorum. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Neden Mic Mini aldım? Zaten normal mic varken, hatta mic iki varken, biz de buna mic mi diyeceğiz, mic mi diyeceğiz bilemedim. Mic diyorum ben ama gerçi mikrofondan mic desek daha iyi olur. Ey mic. O da çok yani bilemedim. Mic. Neden mic iki varken mic mini aldım? Bunun iki sebebi var. Birincisi, ben mic ikiyi sadece verici olarak almıştım. Yani sadece mikrofon vardı. Ama alıcı yoktu. Çünkü alıcılı mic iki gerçekten çok pahalı. Yani tek verici tek alıcı, yanlış hatırlamıyorsam, işte ben mikrofonu dört buçuğa aldıysam on bin lira civarında falandı. Bir de ana kameram da zaten şu anda kullandığım bu D J I Osmo Action dört olduğu için ve bu da zaten Bluetooth'la bağlandığı için ihtiyaç duymayacağımı düşündüm. Ama şöyle bir şey oldu. Ben kendime bir tane aynasız D S L R makine aldım. Normalde bir tane aynalı D S L R makinem var. Nikon D beş bin kullanıyorum. Yani on beş yıllık makine ama hiç problemsiz çalışıyor. Fakat şöyle bir sorun var. Onunla video çekmek mümkün değil. Daha doğrusu çekersiniz de yani H D bile çekmiyor. bin seksen piksel bile çekmiyor. yedi yüz yirmi piksel çekiyor en fazla. Haliyle o zamanın teknolojisi öyleydi.
İkincisi makine büyük abi. Yani büyük, ağır, geleneksel bir D S L R. Bu aynasızlar hem çok daha ufak, lensleri de daha ufak, hem çok daha hafif. Bir de yeni nesil aynasızlar artık dört K'da video çekebiliyorlar. Tabii onların görüntü sensörleri çok daha büyük olduğu için onlarla çekilen videolar çok çok daha kaliteli. Kendime Canon, tam ismi Canon E O S D yüz aldım. Tabii şimdi onda dört K video çekmeye başlayınca mesela bir önce Tenere inceleme videosunu akşam olmasına rağmen gayet güzel çekti. İşte o sensörün büyüklüğünden. Bu kullandığımız aksiyon kameraların çözünürlüğü ne kadar yüksek olursa olsun boyutlarından dolayı sensör boyutu da belirli bir yere kadar büyüyebiliyor. E, hal öyle olunca karanlıkta vesaire bunların çekim güçleri bayağı düşüyor. Sensör küçük olduğu için çok daha fazla ışık alması gerekiyor. Haliyle güneşli havada çekimler çok daha iyi. Bu D yüzü kullanmaya başlayınca tabii sesi doğru düzgün kaydedecek bir mikrofona da ihtiyaç oldu. Bu sefer sadece alıcı değil, hem vericisi hem alıcısı olacak şekilde bir mikrofon almam gerekti. Tabii bunun için piyasadaki fiyat olarak da en uygun seçeneklerden biri D J I Mic Mini ya da Mic Mini. Mic diyeyim ben buna ya. Mic olsun bunun adı. D J I Mic Mini. Ses kalitesinde problem yok. Normal durur halde. Şarjı Mic ikiden daha fazla gidiyor. Tabii özellik olarak Mic ikiden çok daha az özelliğe sahip. Mesela Mic ikinin yanlış bilmiyorsam bir sekiz saat kadar kendi belleğinde ses kaydetme özelliği var. İşte otuz iki bit ses kaydedebiliyor. Yani sesleri daha sonra muazzam bir şekilde düzenleyebilirsiniz. Böyle özellikler Mic Mini'de yok ama benim işimi görür yani Mic Mini. İlk sebep bu. İkinci sebep ise Mic iki küçük bir mikrofon ama kaskın içinde kullandığım için aslında büyük de bir mikrofon. Ses çok güzel geliyor, problem yok ama sürüş esnasında sürekli mikrofon ağzınıza dayanmış halde duruyor. Bir de o mikrofonun üstünde biliyorsunuz dead cat adı verilen ölü kedi Türkçesi bir mikrofon tüyü var. Bu çıtırtıları pıtırtıları azaltması için. O mikrofon tüyü sürekli ağzınıza sürtüyor. Bir de yazın gerçekten muazzam derecede terletme potansiyeli var onun, böyle bıyıkları. Bu Mic Mini gayet küçük. Yani şu anda da hafiften sürttüğünü hissediyorum dudağımın üst kısmına o dead cat'in. Ama biraz daha aşağı çekersem o sorun ortadan kalkar. Yani sürekli dudağıma dayalı bir mikrofonla seyahat etmiyorum. Aslında bir nedeni daha var. Enteresan bir şekilde muhtemelen özelliği daha az olduğu içindir. Mic Mini, Mic ikiden daha küçük olmasına rağmen ve haliyle daha küçük bir bataryası olmasına rağmen şarj süresi, yani şarjın gitme süresi Mic ikiye göre ciddi manada daha uzun. Mic ikinin şarjı yaklaşık altı saat kadar gidiyor tam şarjda. Mic Mini'nin ise on saat. Sanıyorum bu Mic iki bir yandan da kendi belleğine kayıt yaptığı için, işte akıllı gürültü engellemeyle sürekli gürültünün seviyesini kontrol ettiği için bir miktar daha fazla şarj kullanıyordur diye düşünüyorum. Ama Mic Mini'de öyle bir problem yok. Yani o mikrofonu kaskın içine takıp daha sonra açıp gün boyunca hiç problem olmadan ses kaydetmeye devam edebilirim. Bir daha açtım mı kapattım mı diye düşünmeden. O güzel bir avantaj olabilir.
Ama her şeyden önemlisi bu sürüş sonunda göreceğim bakalım bu Mic Mini sesi nasıl kaydediyor. Eğer Mic ikiden gerçekten ciddi bir şekilde fark ediyorsa, ses boğuk geliyorsa, çok gürültülü geliyorsa hiç ağzıma yüzüme sürtüyor diye bakmam. Mic ikiyi aynı şekilde kullanmaya devam ederim. Mic Mini'yi de D yüzde yaptığım kayıtlarda kullanırım. Şu anda ayarını da söyleyeyim. Yüksek gürültü engellemede Mic Mini ve alış eksi on derecede ses alış derecesi düzeyi. Bunu alçaltmanız lazım. Zaten Mic ikide de alçaltmıştım ben. Çünkü ağzınızın direkt önünde mikrofon. Direkt dudağınıza yapışık yani mikrofon. Durum böyle olunca eğer siz onu alçaltmazsanız ses çok yüksek şekilde mikrofona gelir ve böyle pik noktaları olur sese, böyle çıt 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 ses yapan. Ha bir de Mic Mini'de öyle bir özellik var. Auto clipping dedikleri özellik. Bu sesin çok yüksek geldiği, aman kuş, çıt çıt yaptığı durumları kendi otomatik olarak kesiyormuş. Onda nasıl yaptığını göreceğiz tabi. Mic ikide böyle bir durum yoktu. Mesela videoyu kestiğiniz zaman aradaki ığları, boşlukları vesaire atmak için o video atlama sekanslarında çıt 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 diye ses yaptığını duyabiliyordunuz. Ben de ona felaket takılırım yani. O sesi azaltmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum da çok da mümkün olmuyor. Yine bak kurtlunun biri. Şu şose yolda bari bir sakin be abicim ya. Hadi geç nereye yetişiyorsan. Koş. Sevdiklerine kavuş. Bakacağız, göreceğiz nasıl olduğuna. Bu denemeyi yapmamın sebebi ise şu. Bu arada bu kamera çalışmıyor ama sürekli düzeltiyorum. Çünkü bu Ulanzi kutuyu şu vida doğru düzgün sıkıştırmıyor. Bu RAM mount'ta bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum ama case'te sıkıntı olabilir. Sıkıntı değil. Bu M beş zaten vidanın boyutu. Gerekirse bir tane pul atarız. Çiçek gibi sıkışır. Bu denemeyi yapmamın sebebi de dediğim gibi hem şu ekipmanı denemek. Mesela işte bunu RAM mount'un tam olarak sıkıştırmadığını gördüm. Bunu yolda görseydim muhtemelen kullanmayı bırakırdım çünkü yanımda pul taşımazdım. Bunları çözmem lazım. Bir de şunu itiraf etmem lazım. Motosikletten düşüp dirseğimi çıkardıktan sonra bir miktar özgüvenim azaldı. Yani özgüvenim azaldı derken sürüş konusunda bir özgüven eksikliğim yok. Ama benim Tenere'yi düşürmemin sebeplerinden biri Tenere'nin yüksek bir motosiklet olması ve İnceleme videosunda da söylemiştim. Bu motosikletin ağırlık merkezi yerden epey yukarıda. Yani kontrpiyede kalmayı affetmiyor. Örnek veriyorum, bu Stelvio geçidindeki videoları izlemişsinizdir. Böyle tam o hairpinlerde dönerken karşıdan araba gelir, durmak zorunda kalırlar. Motosiklet tutamazlar, çat diye sağa sola, artık viraj ne tarafa doğru eğimliyse oraya doğru devrilirler. İyi bir hayvancağız değilmiş. Benzer problem Tenere'de de var. Yani örnek veriyorum, şimdi böyle bir viraj çıkacaksınız, sağa sola döneceksiniz ama yol eğimli. Eğer durmak zorunda kalırsanız geçmiş olsun. Yani yüzde doksan bu motoru dengede tutamazsınız. Devirirsiniz. Hani boyunuz bir doksan üzerinde olacak. İki ayağınız böyle tam olarak yere basacak. Biraz da böyle kilonuz vesaire olacak. Yani motosikleti tutmaya muktedir olacaksınız. Ancak öyle. Ama benim gibi mesela bir yetmiş yedi boyunda bir insanın o motoru o dengede tutması zor. Ya işte her iki ayağın yere değmesi ondan önemli. Ama hem cam kenarı olsun hem bayan yanı olsun maalesef olmuyor. Yani böyle toprağa moprağa girdiğiniz uzun yollar yapıyorsanız illaki birazcık yüksek motosiklete ihtiyacınız var.
Tracer olur yani, onu da söylüyorum. Bir yeni Tracer gelsin bakalım. Biliyorsunuz C P iki bloğuna sahip motosikletlerin hepsi yenilendi. Tracer yedi hariç. Tracer yedide ne tür sürprizler var, ne tür özellikler var. İnşallah artık upside down süspansiyon koymuşlardır diye düşünüyorum. Traction control falan çok umurumda değil ama muhtemelen ride by wire gelecek. Kaydırmalı debriyaj getirirler. Arkadaş yani Yamaha'nın da iki bin yirmi altı yılında gelme ihtimali olan motosiklette olma ihtimali olan donanımlar artık birçok motosiklette standart. Gerçi bu yeni vergilerden dolayı biliyorsunuz fiyatlarda muazzam bir artış var. Piyasaya iki bin yirmi beş model M T sıfır yediler girdi. beş yüz seksen üç bin lira yanlış hatırlamıyorsam. Tabii ki inanılmaz bir fiyat. Çünkü şu anda iki bin yirmi dört model B M W F dokuz yüz R'lar, yani Naked'lar altı yüz otuz altı bin lira mı altı yüz kırk bin lira mı ne? Yani ne olursa olsun kalkıp kırk bin lira daha koyup ya da elli bin lira daha koyup F dokuz yüzler alabilecekken M T sıfır yedi alan şahsa gerçekten hayatta başarılar diliyorum. İktisadi anlamda epey ciddi zorluklarla boğuşacağına dair hiçbir şüphem yok. Neyse, konu nereden nereye geldi? Ben yine kendi konuma döneyim. İşte bu güven azalması, evet bu normal sürüş esnasında bir sıkıntı yok ama işte düşük hızlarda, dar manevralarda, biraz önce bahsettiğim gibi arada kalınan durumlarda nasıl tepki veririm? Şimdi Priene'ye çıkış yolunda göreceksiniz. Böyle bir S virajdan çıkıyorsunuz ve bayağı dik. Şu saatte, şu mevsimde, şu tarihte oranın sakin olacağını düşünüyorum. En azından bir deneme şansım olur. Yani biraz tekrar özgüven inşa etmem lazım motorun üstünde. Yani sadece bu özgüveni inşa edemedim diye şu motosikleti satmak istemem. Yani kontrpiyede kalıp da da düşmedim bununla yani, o da ayrı bir şey. Bayağı bildiğiniz dümdüz, doğru düzgün gaz vermeyip motoru stop ettirdiğim için düştüm. Yine de yani altı üstü bir dirsek çıkığı dersiniz. Hala o gerginlik hissi bil fiil devam ediyor. Açık mı? Efendim? Var. Okey, acelesi yok, sağ olun.
A few moments later.
E R altı N. Hoppa. Bu hamleler beni acık korkutuyor. Korkacak bir şey yok ama. Motor büyük. Adam küçük. Yani motoru motora göre kullanmam lazım. Giderken bir sıkıntısı yok mu motosikletin? Dengesi gayet yerinde. Ama iş yokuşa geldiğinde, ağırlığa geldiğinde kendini kaybediyor. Eh be kardeş sen de. Hı. E ne yapacaksın? İnat etmeyeceksin. Elinle iteceksin işte. Delikanlılığa acı halel gelebilir ama benim şu durup bekleme olayını kafama adam gibi oturtmam lazım. Dur bekle abi. Bir gör nasıl hareket edebiliyorsun. Çok tatlı. Çok severim tıknaz köy köpeğini ya. Ve onlar böyle ekstradan bir agresif olurlar. Evet. Pirine'yi bir tur gezdik. Bakacağım nasıl olmuş. Bir on beş yirmi dakikada mola verdim. Şimdi motoru tekrar yerine götürüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz tabii onu da söyleyeyim. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.